Adım Selin, otizmliyim. Uzun yıllardır sürekli ve yoğun özel eğitim alıyorum. 2020'de Boğazı yüzerek geçen ilk kadın otizmli yüzücü oldum. Bir tür sırt büyük kol. Küçüklüğümden itibaren yüzmeyi çok seviyorum. İlk olarak İstanbul İl Spor Müdürlüğüne bağlı Engelliler Biriminde yüzmeye başladım. Fosbet yarışlarına katıldım. Türkiye şampiyonu oldum ve bu sene milli takıma seçildim. Bu proje spor yapma imkanı bulamayan yetenekli bireyler için hayata bağlanma bir olacak. Sosyalleşme ve gelişimleri için onlara katkıda bulunacak. Ben haftanın 5 günü 7'de yüzme antrenmanına başlıyorum ve 2 günde kara antrenmanı yapıyorum. Bu imkanı bizlere tanıyan kulübüme ve yöneticilerime çok teşekkür ediyorum. Galatasaray Yüzme Şubesi, Otuzim e, branşının antrenörüyüm. İlk başta bir tane sporcuyla e, başladık. Şu anda e, üç tane aday, üç tane de başlangıç seviyesindeki sporcularımızla çalışmalarımız haftanın 5 günü olmak üzere devam ediyoruz. Selin e, şu an rehabilitasyon amaçlı başlayıp daha sonradan e, temel teknik becerilerini alıp yarışma e, grubuna dahil olup burada da kulübümüzün adı altında da lisanslı bir sporcu olarak hem İstanbul Şampiyonasında hem de Türkiye Şampiyonasında dört tane altın, üç tane gümüş madalya alarak hem kulübümüzü hem de milli takımı temsil etmeye hak kazandı. Amacımız hem aday grupta hem de başlangıç grubunda Selin ve Selin'den daha fazla başarı elde edebileceğimiz Galatasaray Otizm Şubesi'nin de ileri, ileriki seviyelerde bütün milli takım oluşturabilecek sporcu kadrosunu oluşturmamız.